Selam arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar rank kasmadır, gameplay'dir, yok odalara girip soru sormaktır. Bu tarz videolar çekmiyoruz. Kutu açılımdır falandır, carttır. Bugün 1000 aboneye özel konuşma yapacağım ve Royal Pass çekilişinden bahsedeceğim. Yanlış anlayan arkadaşlar olmuş. Hala olayın farkında olmayan arkadaşlar olmuş. Hani sonradan öğrenip üzülmelerini istemiyorum. Ve bir takım konuşmaları yapacağım 1000 aboneye özel. Arkadaşlar, İlk başta bakın Royal Pass çekilişinden bahsedeyim. Arkadaşlar bakın, Tarzan RFK'yi bulamayacağınız için ID'mi gösteriyorum. Çünkü hepinizin arkadaşlık isteğini kabul edemiyorum. Keşke edebilsem, bir sınır var, 200 koymuşlar. 200'den fazlasını edemiyorum. Canlarım, ciğerlerim benim. Tarzan abinizin gülleri. Bakın edemiyorum. ID'mi gösteriyorum. Bakın şu anda bu konuştuğum videoda bakın hala da katılıyorum geliyor. Katılıyorum geliyor. Arkadaşlar bakın bu videoya 1 katılıyorum yazın. 2 şartları söylüyorum. 1 katılıyorum bu videoya. 2 kanala abone olmak şartı ve bana en fazla popülerliği atan ilk 3 kişi Royal Pass'ı kazanacak. Bu yani bitiş tarihi de Royal Pass'ın ikinci haftası bittikten sonra üçüncü haftasının ilk günü ya da ikinci günü şey olacak. Yani bitiş tarihi olacak. Bitiş tarihiyle ilgili de yani Royal Pass yani çekilişin bittiği günde video çekeceğim. Yani kazananları herkesin önünde görecekler. Biliyorum facecam açmamı istiyorsunuz, canlı yayın açmamı istiyorsunuz. Arkadaşlar hani hepsi bir anda olacak şeyler değil. Hani bunlar size söylemem ne kadar doğru. Hani her şeyin başı biliyorsunuz kameradır, bilgisayardır. Bunları almak maddi açıdan geçiyor. Bunların hepsini zamanla yapacağım. Büyük ihtimalle Allah izin verirse yazın sonunda Eylül, Ekim gibi canlı yayınlara da başlayacağız. Ondan sonra daha çok Royal Pass çekilişi yapacağım. Yani bu Royal Pass bittikten sonra hemen bir Royal Pass çekilişi daha yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra beraberiz. Yavaş büyüyen bir kanalız. Çünkü prim yapmıyoruz. Millete sallamıyoruz hiçbir şekilde. Ve arkadaşlar bir takım şeylerden de bahsedeceğim. Bana istek atıyorsunuz. Hani hangi ya şimdi arkadaşlar istek atıyorsunuz. Sıkıntı yok. Ben bu tür şeylere sinirlenmiyorum. Ama kabul etmiyorum. Neden etmiyorum? Şimdi birinizinkini kabul etsem bu sefer öbür arkadaşlar alınıyor. Yani şöyle düşünün. Siz bana maç isteği atıyorsunuz. Mesela sen şu an bana bu videoyu izleyen. Senin isteğini kabul etmiyorum. Başkasına gidiyorum. Sen mesela sinirlenmez misin? Üzülmez misin? Ondan hani ben zaten müsait olduğumda, rank kasmadığım zaman ya da Fatih'e kasmadığım zaman ya da arkadaşlarımla normal günlük hayatımdaki arkadaşlarımla oyun oynamadığım zaman ben alıyorum odaya. Sohbet muhabbet ediyoruz. Bir iki el ev alanı oynuyoruz. Hani bunu yaptığımı biliyorsunuz. Ve ondan yani arkadaşlık isteklerinizi de kabul edemiyorum. Ondan bakın ID'mi gösteriyorum. En fazla yani popülerliğe atan, yani sıralamada ilk 3 kişi Royal Pass'ın sahibi olacak arkadaşlar. Birinci şart abone olmak. İkinci şart bu videoya katılıyorum yazmak. Üçüncü şart en fazla popülerliğe atan ilk 3 kişi. Yani arkadaşlık isteği atmayın. Bakın ID'm burada yazıyor. 527 257 72 92 ID'm. Arkadaşlar en fazla popülerliğe atan ilk 3 kişi Royal Pass'ın sahibi olacak. Hani abi önceden sana atanlar vardır. Yok 20-30K. Arkadaşlar bana 20-30K atan arkadaşlarım var tabi. Ama bunlar sayılmayacak. Zaten videoda da göstereceğim. Süleyman'dır, Dallas'tır. Bunlar benim arkadaşım. Bunlar sayılmayacak arkadaşlar. Yani bunlara takmayın. Bir iki arkadaş yazmış abi önceden atanlar olmuştur. Bakın söylüyorum. Süleyman diye arkadaşım var. Benim çocukluk arkadaşım. Dallas diye var. Aynı yine çocukluk arkadaşım sayılır. Bunlar sayılmayacak arkadaşlar. Bunların hiçbiri yok. Yani göreceksiniz zaten. Sıralamayı göreceksiniz. İlk 3 kişi Royal Pass'ın sahibi olacak. Yani bunları da hani verirken videoya çekeceğim zaten. Hani kimlerin kazandığını göstereceğim size. Yani kafanıza takmayın arkadaşlar hiçbir şeyi. Ve 1000 abone olduk. Kanalımız onaylandı sizler sayesinde ve koskocaman bir aile olmuşuz. Ve 90 videomuz olmuş neredeyse. 90 videomuz var arkadaşlar. Önceki videolarımıza gidip de izleyebilirsiniz. Efsane rank kasma videoları var. Kutu açılım videoları var. 200 küsür tane klasik sandık açtım. Önceki videolara bakabilirsiniz. Tek bir videoda 150 tane premium sandık açtım. Onlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka size diyeceğim arkadaşlar. Yani sizleri seviyorum ya. Hani baştan beridir benim yanımda olan arkadaşlar var. Hani şimdi hani bu ilk Royal Pass çekilişi böyle olsun arkadaşlar. Hani ben size demiyorum yok Instagram'a post attım, gidin oraya 2-3 tane arkadaşınızı etiketleyin. Instagram'ı hani katılım şartı Instagram'ı takip edin, onu yapın bunu yapın demiyorum. Yok fotoğrafı beğenin. Ben size sadece biliyorsunuz bakın bu aralar hani abi biz sana günlük en fazla bu kadar popülerlik atabiliriz diyor diyebilirsiniz. Aa, hemen şunu alalım. Severiz. Beleşi severiz. Bakın etkinlik de var. Hani nasıl denk geldik bilmiyorum. Bir maçı ilk onun içinde tamamla. İki maçı ilk onun içinde tamamla. Dört maçı ilk onun içinde tamamla. Bakın burada popülerlik de var. Yani benim burada amacım Hani Royal Pass'ta alamayan, durumu kötü olan arkadaşa çıkar inşallah. Yani durumu Royal, yani durumu kötü olan demeyeyim de durumu hani parası maddi açıdan sıkıntıda olan 3 tane arkadaşımıza çıkar inşallah. Gönül ister ki arkadaşlar hepinize vermek ama ileride inşallah hepinize de hani daha fazla Royal Pass çekilişleri olacak. Daha fazla şeyler olacak ve bu yoruma bakın, istek atıyorsunuz arkadaşlar, kabul edemiyorum. Hani şu an seni kabul etsem başkasını edemem. Bu sefer bunlar üzülüyor arkadaşlar. Yani ben bilmiyorum ya. Ya da çok fazla değer veriyorum insanlara. Birisi kimsenin üzülmesini istemiyorum. Yapım böyle. Hani birisinin odasına gittiğim zaman öbürü mesela, çünkü başıma geldi. Abi başkasının odasına gidiyorsun, bizimle oyun oynamıyorsun. Halbuki yani oyun oynamıyorum. Çağırıyorlar, abi ne yapıyorsun, iyi misin? Bazıları işte ha ve benden UC istemeyin arkadaşlar. Hani ben bundan sonra artık hep çekiliş yapacağım. Yani bir çekiliş bittikten sonra diğer çekiliş başlayacak. O çekiliş bittikten sonra diğer çekiliş başlayacak arkadaşlar. Bak tekrardan gösteriyorum. Tarzan RFK olarak bulamazsınız. Çünkü başında ve sonunda şekilli şeyler var. Ondan 527 257 72 92 bu ID'den bana popülerlik yollayabilirsiniz. Ve bunun da videosunu çekeceğim kazananın. Yani hiçbir şekilde aklınızda bir şüphe kalmasın. Vallahi arkadaşlar prim yapmadan büyüyoruz. Yavaş büyüyoruz ama en temiz şekilde büyüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Başından beridir benim yanımda olan arkadaşlar var. Biliyorum, isimleri hep aklımda. Her videoma yorum atan arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Bir kişi de diyemez ki yorumlarımızı okumuyorsunuz. Hepinizin yorumlarınızı okuyup beğeniyorum. Kalp de atıyorum. Başka? Ha arkadaşlar 1000 abone özel kutu açılım videosu çekecektim. Yine bir Tarzan abiniz biriktirdi. Bakalım nerede? Hop 20 tane burada ve lan nereye gitti o parça? 1354 tane parçamız var arkadaşlar. Toplam yani ortalama videoyu çekene kadar bir 160-170 tane, belki daha da fazla olabilir. Bu neymiş ya? O ne be? 1 milyon kişi kaç? 8 milyon kişi yükseltmiş. Alalım. Severiz beleşi. Beleşi kim sevmez? Oo bakın. Bir klasik sandık daha geldi. Çok güzel. Arkadaşlar kutu açılım videosu çekeceğim ve bunu ne zaman çekeyim? Yorumlara yazın. Elimden geldiğince artık bundan sonra Royal Pass çekilişleri yapacağım. Ve bundan sonra arkadaşlar gameplay'e biraz daha özen vereceğim. Hani gameplay çekmek istiyorum artık. Hani yok 20'leştir, yok 25'leştir, yok 30'leştir. Bakalım biz de çekelim. Millet bizi de izlesin biraz. Oynayışlarımız nasıl? Bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Tabi rank kasma videoları gelecek. Rank kasma videolarını bırakmayız abi. Milleti trolleme videolarını bırakmayız. Odalara bildiğin PUBG'nin mikrofonu olduk ya. PUBG mikrofonu olduk. Odalara girip soru soruyoruz. Güzel oluyor ya.
Yani bu yorumun altına bir katılıyorum yazmak, iki kanala abone olmak ve en fazla popülerliği atan ilk 3 kişi Royal Pass'ı kazanacak arkadaşlar. Daha da fazla başka size ne diyebilirim? Ha bakın abi diyorsun nasıl sandık biriktiriyorsun, nasıl dayanıyorsun diyorsunuz. Yani bunlar hakkında da sizi bilgilendirmek istiyorum. PUBG'nin arkadaşlar bakın hop şurada al diyor. Bakın bunu şuradaki günlük 4 görevi yapın. Bakın hop. Bir tane malzeme sandığı verdi. Şurada da büyük ihtimalle ne veriyordu? 3 tane bakın klasik sandık veriyor. Bunları bitirin. Ondan sonra haftada bir klanda dükkana gelin. Dükkanda bakın haftada bir 3 tane bundan alınıyor diye biliyorum. 4 tane de bundan alınıyor diye. Nasıl biriktiriyorsun diyorsunuz. Biriktiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra shop diğere gelip hemen buradan 5 tane 5 tane bundan alabilirsiniz. Buradan BP ile her gün 25 gümüş parçacığı alabilirsiniz. Bakın ben almışım. Yani arkadaşlar böyle biriktirebilirsiniz. Yani PUBG Mobile'in arkadaşlar çok püf noktası var. Yani iyi bilmeniz lazım. Bakın buradaki etkinlikleri yapmanız lazım. Yani bakın burada hep etkinlikler var. Bunları yapmanız lazım. Artı başarı puanıyla ilgili de videolar gelecek. 6000'e az kaldı. Eşsiz başarı olacağız arkadaşlar. Şu an Türkiye'de en fazla 10 kişi de vardır arkadaşlar. Eşsiz başarı. YouTuber'ların arasında hiç yok. YouTuber'ların arasında ilk biz olacağız inşallah. Eşsiz başarıyı. Başka arkadaşlar size diyebileceğim ya yani bilmiyorum ya. YouTube'a daha da